Gördüğünüz gibi Vivo X iki yüz Pro cep telefonunun Türkiye fiyatı belli oldu. beş yüz on iki gigabayt hafızası ve on altı gigabayt RAM'i olan telefonun fiyatı yetmiş bin T L olarak duyuruldu. Ama buna beş bin T L indirim var ve fiyatı altmış beş bin T L'ye geliyor. on altı gigabayt RAM'lı beş yüz on iki gigabaytlık da hafızası olan telefonun fiyatı altmış beş bin T L. Yani ne yapıyor? altmış beş bin T L'yi otuz beş nokta dört T L olan kura böldüğümüz zaman, dolar kuruna böldüğümüz zaman dolar karşılığı bin sekiz yüz otuz altı dolar yapıyor. Bayağı pahalı tabii ki. Ama bir de siz iPhone'un fiyatına bakın arkadaşlar. Ama bakın iPhone'un fiyatı ne kadar? on altı gigabayt hafızası olan, RAM'ı olan ve iki yüz elli altı gigabayt da kapasitesi olan telefonun fiyatı doksan dört bin T L. doksan dört bin T L bölü otuz beş nokta dört iki bin altı yüz elli beş dolar. Bu kadar büyük fark olur mu ya? Mesela iPhone on altı Pro Max şu anda Vivo X iki yüzden daha iyi değil. Bunun fiyatı iki bin altı yüz elli beş dolar. Ama bir de iPhone'un beş yüz on iki gigabaytlık versiyonuna bakalım. yüz dört bin beş yüz T L. Vay be. yüz dört bin beş yüz T L ne yapıyor? Bölü otuz beş nokta dört. iki bin dokuz yüz elli bir dolar. Allah'ım ya. Neredeyse üç bin dolarlık fiyatı var. üç bin dolar bir telefona verilir mi ya? Yani şunun yaptığı hiçbir şey yok. sekiz K video çekmiyor. Telezoom özelliği yok. Yani arkadaşlar inanılır gibi değil yani. Sadece markaya bu kadar para veriyoruz. Peki Vivo'nun Türkiye fiyatı altmış beş bin T L iken, yani bin sekiz yüz otuz altı dolar iken peki Filipinler'de fiyatı nedir? Filipinler'deki fiyatına bakalım. Tabii Türkiye'deki versiyonu global versiyon. Filipinler'de şu anda Çin versiyonu satılıyor. Çin versiyonunda üstelik bir de yapay zeka özellikleri var. Yani, yani çekim yaptığınız bir ortamı kışmış gibi gösterebiliyorsunuz. Sonbaharmış gibi gösterebiliyorsunuz. Yani çok güzel yapay zeka özellikleri var. Peki Filipinler'de neymiş fiyatı, ona bakalım. Bakın on altı gigabayt hafızası olan, beş yüz on iki gigabayt da kapasitesi olan telefonun fiyatı elli dokuz bin dokuz yüz doksan peso. O da ne yapıyor? elli dokuz bin dokuz yüz doksan yani altmış bin diyelim bölü bir nokta altmış altı peso otuz altı bin T L yapıyor. otuz altı bin T L'de ne yapıyor? Bölü otuz beş nokta dört, o da bin yirmi bir dolar yapıyor arkadaşlar. Yani bakın Çin versiyonu olmasına rağmen sadece fiyatı bin yirmi dolar. Global versiyonu olsa bunun fiyatı olsa olsa bin iki yüz dolar falan olur yani. Yani aradaki farka bakar mısınız? Hong Kong'da fiyatlar ne durumda ona bakalım. Bakın Hong Kong fiyatlarına bakalım. İşte Hong Kong fiyatları da bakın burada. Mesela fiyatlar yedi bin yüz elli Hong Kong dolarından başlıyor. Bu yeşil olanlar bunlar garantili demek. Şunlar ise açık mavi olanlar ise garantisiz demek. Garantili olanın fiyatı bile bakın arkadaşlar bu base model on iki gigabayt iki yüz elli altı gigabayt hafızası olanlar yedi bin yüz elli Hong Kong doları bakın ne yapıyor? Bakalım yedi bin yüz elli Hong Kong dolar bölü yedi nokta yetmiş dokuz kurları. Bu da bakın dokuz yüz on yedi dolar. Yani enteresan ya. Mesela bunun iki yüz elli altı gigabaytlık olanı değil de beş yüz on iki gigabaytlık olanı olsa büyük ihtimalle fiyatı yaklaşık sekiz bin Hong Kong doları olacak. sekiz bin olsa yedi nokta yetmiş dokuz, işte onun da fiyatı bin yirmi altı dolar. Yani böyle güzel bir telefon almak istiyorsanız nereden alacaksınız? Ya Filipinler'den alacaksınız veya Hong Kong'a gideceksiniz. Hong Kong'dan alacaksınız arkadaşlar. Bakın üstelik Hong Kong'daki fiyatlar, bakın bunlar global versiyon. FunTouch O S on beş. Global versiyon. Çünkü bu işletim sistemi global versiyonda var. Yani Hong Kong'daki fiyatlar görüyorsunuz arkadaşlar ya bin dolardan başlıyor. Yani eğer ki güzel bir telefon almak istiyorsanız, bunu işte pasaportunuza falan kaydettirmek istemiyorsanız, çünkü bugün pasaporta kaydettirmenin fiyatı kırk bin T L'den başlıyor. Yani, e, sadece fotoğraf ve video çekmek için kullanmak istiyorsanız böyle bin dolara yurt dışından bu telefonu alabilirsiniz. Türkiye'de dünyanın parasını vermenize gerek yok arkadaşlar ya. Evet, bu kısa videomuzda sizlere Vivo X iki yüz Pro'nun Türkiye fiyatını, burası Filipinler. Filipinler fiyatına nereden bakıyoruz? Lazada nokta com nokta p h sitesinden Filipinler fiyatına bakıyoruz. Price nokta com nokta Hong Kong web sitesinden de Hong Kong'daki satış fiyatlarına bakıyoruz arkadaşlar. Yani yurt dışında Vivo X iki yüz Pro gerçekten gayet uygun fiyata satılıyor. Yani ne yaparsınız? Bunu kaydettirmenize gerek yok. Bu telefon gerçekten harika fotoğraf ve video çekim özelliklerine sahip. Dolayısıyla bu telefonu fotoğraf ve video çekmek için kullanacaksanız bu telefonu yurt dışından alın. Türkiye'de de kendinize telefon olarak kullanmak için de gidin bir tane Galaxy A on beş alın, Galaxy A on dört alın. yedi sekiz bin T L'lik telefon bunlar. Onları kullanın. Fotoğraflarınızı da yine Vivo X iki yüz Pro ile çekersiniz. Çektikten sonra da Galaxy A on dört ile Galaxy A on beş ile gönderirsiniz insanlara, arkadaşlarınıza filan. Umarım videom sizlere faydalı olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.